Dairenin alanı. Yarıçapı R olan dairenin alanı pi çarpı R kare formülü ile hesaplanır. Aşağıda yarıçapları veya çapları verilen dairelerin alanlarını bulunuz. Pi'yi üç alınız. Alanımız pi çarpı R kare ile bulunuyordu. Pi sayısı üç, R'miz beş, yani beşin karesi. üç çarpı beşin karesi beş çarpı beşten yirmi beştir. üç çarpı yirmi beşten de alanımız yetmiş beş santimetre karedir. Yarıçapımız sekiz santimetre. Alanımız pi çarpı r kare ile bulunuyor. Pi yerine üç yazıyoruz. R'miz sekiz, yani sekizin karesi. üç çarpı sekiz çarpı sekiz altmış dörttür. üç çarpı altmış dörtten de alanımızı yüz doksan iki santimetre kare olarak buluruz. Alan formülümüz pi çarpı r kare. Buradaki r yarıçaptır. Ancak bize dairede bu sefer büyük R'yi yani çapı vermiş. Çapımız yirmi santimetre ise yarıçapımız on santimetredir. Pi yerine üç yazıyorduk. üç çarpı onun karesi. üç çarpı on kere on yüzdür. üç çarpı yüzden alanımızı üç yüz santimetre kare olarak buluruz. Alanımız pi çarpı r kare. Pi sayısı üç. R'miz çapımız yirmi dört ise yarıçapımız on ikidir. on ikinin karesi üç çarpı yüz kırk dört. Buradan da sonucu dört yüz otuz iki santimetre kare olarak buluruz. Alanları verilen dairelerin yarıçap, çap ve çevrelerini bulunuz. Pi'yi üç alınız. Alanımız kırk sekiz. Alan formülümüzü yazalım. Pi çarpı r kare. Bunun sonucu kırk sekizmiş. Pi yerine üç yazarsak üç çarpı r kare eşittir kırk sekiz. Her iki tarafı üçe bölersek r kareyi on altı olarak buluruz. R karenin açılımı r çarpı r'dir. Çarpım tablosunu bir hatırlayalım. Hangi aynı iki sayının çarpımı on altı ediyor? dört kere dört on altı ediyor. O halde r dediğimiz sayı dörttür. Küçük r yarıçapı olduğu için yarıçapımız dört santimetre. Çapımız yarıçapın iki katı olduğu için dört çarpı ikiden sekiz santimetre. Çevreyi bulalım. Çevrede iki pi r eşittir iki çarpı üç çarpı dörtten yirmi dört santimetre olarak bulunur.
Alanımız yetmiş beş santimetre kare. Formülümüzü yazalım. Pi çarpı r kare eşittir yetmiş beş. Pi yerine üç yazacaktık. üç çarpı r kare eşittir yetmiş beş. Her iki tarafı üçe bölersek r kare eşittir yirmi beştir. Hangi iki aynı sayının çarpımı yirmi beştir? R çarpı r yirmi beş ise r dediğimiz sayı beş santimetredir. Yarıçapımız beş ise çapımız ondur. Çevremiz ise pi çarpı çap formülünü uygulayalım bu sefer. üç çarpı ondan otuz santimetredir. Alanımız yüz sekiz santimetre kare. Formülümüz pi çarpı r kare eşittir yüz sekiz. Pi yerine üç yazıyoruz. üç çarpı r kare eşittir yüz sekiz. Her iki tarafı üçe bölersek r kare eşittir otuz altı. R çarpı r otuz altı. Aynı iki sayının çarpımı otuz altı ise bu sayılar altı sayısıdır. Yani yarıçapımız altı, çapımız on iki. Çevremiz iki pi r eşittir iki çarpı üç çarpı altıdan otuz altı santimetredir. Çevreleri verilen dairelerin alanlarını bulunuz. Pi'yi üç alınız. Çevre altmış santimetre. Çevre formülümüzü hatırlayalım. iki pi r eşittir altmış. Pi yerine üç yazarsak iki çarpı üç çarpı r eşittir altmış. altı r eşittir altmış. Her iki tarafı altıya bölersek eğer r sayısını yani yarıçapı on santimetre olarak buluruz. Alanımız ise pi çarpı r kareydi. Pi yerine üç yazıyoruz. R yerine on yani onun karesi. üç çarpı yüz eşittir üç yüz santimetre kare olarak alanımızı buluruz. Çevre yetmiş iki santimetre. iki pi r eşittir yetmiş iki. Pi yerine üç yazıyoruz. iki çarpı üç çarpı r eşittir yetmiş iki. altı r eşittir yetmiş iki. Her iki tarafı altıya bölersek r yani yarıçap on iki santimetredir. Alanımız pi çarpı r kare ile bulunuyordu. üç çarpı on ikinin karesi üç çarpı yüz kırk dörtten sonucumuzu dört yüz otuz iki santimetre kare olarak buluruz. Çevre on iki santimetre. iki pi r eşittir on iki. Pi yerine üç yazarsak iki çarpı üç çarpı r on iki, altı r eşittir on iki. Her iki tarafı altıya bölersek r sayısını iki santimetre olarak buluruz. Alanımız pi çarpı r kare. Pi sayısı üç, r sayısı iki yani ikinin karesi. üç çarpı dörtten alanımızı on iki santimetre kare olarak buluruz.
Çevre on altı pi. Burada isterseniz pi yerine üç yazarak on altı çarpı üçten çevreyi kırk sekiz olarak işleme alın. İsterseniz de çevre formülümüz iki çarpı pi çarpı r idi. Bu on altı pi'ye eşitmiş. Pi sayıları sadeleşir. iki çarpı r eşittir on altı. Her iki tarafı ikiye bölersek yarıçapı sekiz santimetre olarak buluruz. Alanımız pi çarpı r kare. Pi sayısı üç, r sayısı sekiz. sekizin karesi. üç çarpı altmış dörtten sonucumuzu yüz doksan iki santimetre kare olarak buluruz. Dairenin alanı pi çarpı r kare formülü ile bulunur. Yarıçapı üç santimetre olan dairenin alanı kaç santimetre karedir? Pi'yi üç alınız. Pi çarpı r kare. Pi üç, r'miz üç. Yani üçün karesi eşittir. üç çarpı dokuzdan sonucumuz yirmi yedidir. Çapı kırk santimetre olan dairenin alanı kaç santimetre karedir? Dairenin alanı pi çarpı r kare formülü ile bulunuyordu. Buradaki r yarıçap. Çapımız kırk ise yarıçapımız yirmidir. üç çarpı yirminin karesi. üç çarpı dört yüz. üç çarpı dört yüzden de sonucumuz bin iki yüz santimetre karedir. Çevresi kırk sekiz santimetre olan bir dairenin alanı kaç santimetre karedir? Dairenin alanı pi çarpı r kare ile bulunuyordu. Buradaki yarıçap bilgisine çevreden ulaşacağız. iki pi r eşittir kırk sekiz. iki çarpı üç çarpı r eşittir kırk sekiz. altı r eşittir kırk sekiz. Her iki tarafı altıya bölersek r'yi yani yarıçapı sekiz santimetre olarak buluruz. Alanda yerine yazacak olursak üç çarpı sekizin karesi üç çarpı altmış dörtten sonucumuz yüz doksan iki santimetre kare olarak bulunur. Çevresi otuz pi olan dairenin alanı kaç santimetre karedir? Dairenin alanını bulabilmemiz için yarıçapa ihtiyacımız var. Yarıçapa da çevreden ulaşacağız. iki pi r eşittir otuz pi. Pi'ler çarpım durumunda olduğu için sadeleşir. iki r eşittir otuz. Her iki tarafı ikiye bölersek r sayısını on beş santimetre olarak buluruz. Alanı bulacak olursak pi r kare. Bize soruda herhangi bir şekilde pi'yi şu kadar alın diye bir ifade kullanmadığı için pi sayısını olduğu gibi bırakacağız. Pi çarpı on beşin karesi. Pi çarpı iki yüz yirmi beş, bu da iki yüz yirmi beş pi eder.
Yeşil zeminli A B C D karesinin üzerine turuncu renkli bir daire karenin kenarlarına değecek şekilde yandaki gibi yerleştirilmiştir. Dairenin alanı yetmiş beş santimetre kare olduğuna göre görünen yeşil bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Yeşil boyalı bölgenin alanını bulmak için karenin alanından dairenin alanını çıkartmalıyız. Peki karenin alanını nasıl bulacağız? Dairenin alanından faydalanarak bulacağız. Çünkü buradaki dairenin çapı karenin bir kenar uzunluğuna eşittir. Dairenin alanı yetmiş beş ise pi r kare eşittir yetmiş beş. Pi sayısı üç. üç çarpı r kare eşittir yetmiş beş. Her iki tarafı üçe bölersek r kare eşittir yirmi beş. beş çarpı beş yirmi beş olduğu için r sayımız beş santimetre. Yarıçap beş ise çapımız ondur. O halde bu karenin bir kenarı on santimetredir. Karenin alanı on çarpı ondan yüz santimetre karedir. Yeşil boyalı bölgenin alanı ise karenin alanı eksi dairenin alanı yirmi beş santimetre kare. Aşağıda verilen A B C D dikdörtgenin içine iki tane eş daire çizilmiştir. Dikdörtgenin çevresi yüz seksen santimetre olduğuna göre dairelerden birinin alanı kaç santimetre karedir? Karenin içerisine bir daire yerleştiriyorsa, dikdörtgenin içerisine bir daire yerleştiriyorsa fark etmez. Hepsinde dairelerin çapını bir çizelim. Bu dairenin çapı dikdörtgenin kısa kenar uzunluğuna eşittir. Yatay olarak çapları çizersek eğer iki adet çap bu dikdörtgenin uzun kenarının uzunluğunu verir. Bu dikdörtgenin çevresi altı tane çaptan oluşur ve yüz seksen santimetredir. Her iki tarafı altıya bölersek çapı otuz santimetre olarak buluruz. Çap otuz santimetre ise yarıçap on beş santimetredir. Alanı bulmak için pi çarpı r kare. Pi üç, r on beş. on beşin karesi eşittir üç çarpı iki yüz yirmi beş. Buradan da sonucumuzu altı yüz yetmiş beş santimetre kare olarak buluruz. Kare eşkenar dörtgenin özel bir halidir. Aşağıdaki görselde bir köşegen uzunluğu on sekiz santimetre olan kare A C çaplı dairenin üzerine yerleştirilmiştir. Buna göre görünen turuncu bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Turuncu bölgelerin alanını bulmak istiyorsak dairenin alanından karenin alanını çıkartmalıyız. Karenin köşegenlerini bir çizelim.
Köşegenler on sekiz santimetre uzunluğunda. Kare dediğimiz şekil eşkenar dörtgenin özel bir hali ise eğer, eşkenar dörtgende köşegenler çarpımı bölü iki ile alan buluyorduk. O halde karede de aynı şekilde alan bulabiliriz. Karenin alanı köşegenleri çarpımı bölü iki. iki ve on sekizi sadeleştirirsek on sekiz çarpı dokuz. Buradan da sonucumuzu yüz altmış iki santimetre kare olarak buluruz. Dairenin alanı ise çapı on sekiz ise yarıçapı dokuz santimetredir. Pi çarpı r kareden alan bulabiliriz. Pi'yi üç alın demiş. üç çarpı dokuzun karesi eşittir üç çarpı seksen bir. Buradan da dairenin alanını iki yüz kırk üç santimetre kare olarak buluruz. Boyalı bölgenin alanı ise iki yüz kırk üç eksi yüz altmış ikiden seksen bir santimetre kare gelir. Yukarıda verilen O merkezli dairenin alanı kaç santimetre karedir? Dairenin alanını bulabilmemiz için yarıçapa ihtiyacımız var. Görselde iki adet yarıçap çizilmiş. Dairede ve çemberde çizilen yarıçaplar birbirine eşit olduğu için iki x eksi üç x artı dörde eşittir. Buradan x'in kaç santimetre olduğunu bulalım. X'i eşitliğin sol tarafına, eksi üçü de sağ tarafına atarsak iki x eksi x eşittir dört artı üç. Buradan x eşittir yedi santimetre olarak bulunur. X'i verilen yarıçapların herhangi birinde yerine yazarsak yarıçapımızı on bir santimetre olarak hesaplarız. Dairenin alanı ise pi çarpı r kare. üç çarpı on birin karesi üç çarpı yüz yirmi birden sonucumuz üç yüz altmış üç santimetre kare olarak bulunur. Yukarıdaki A B C D karesi içerisine çizilen dairenin çevresi otuz altı santimetre olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Boyalı bölgenin alanı için karenin alanından dairenin alanını çıkartmalıyız. Karenin alanını bulabilmek için dairenin çevresinden faydalanacağız. Çünkü bu dairenin çapı karenin bir kenar uzunluğunu veriyor. Pi çarpı çaptan çevreyi bulabiliyorduk veya iki pi r'den de ulaşabiliriz. Pi üç, üç çarpı r eşittir otuz altı. Her iki tarafı üçe bölersek çapı on iki santimetre olarak buluruz. Demek ki karenin bir kenarı on iki santimetre ve bu dairenin yarıçapı altı santimetre. Karenin alanı on iki çarpı on ikiden yüz kırk dört. Dairenin alanı pi çarpı r kareden üç çarpı otuz altı, buradan da yüz sekiz santimetre kare.
yüz kırk dörtten yüz sekiz çıkartırsak sonucumuzu otuz altı santimetre kare olarak buluruz. Yukarıda verilen K L M N karesinin içine her birinin çevresi on iki santimetre olan dört adet özdeş daire çizilmiştir. Buna göre görselde görülen yeşil boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Boyalı bölgenin alanını bulmak için karenin alanından dört adet dairenin alanları toplamını çıkartmalıyız. Karenin bir kenar uzunluğu, buradaki dairelerin çaplarını çizersek eğer iki adet çap uzunluğuna eşittir. Çap uzunluğunu da çevre uzunluğundan yola çıkarak bulacağız. Pi çarpı çap eşittir on iki. Pi üçtü. üç çarpı R eşittir on iki. Çapımız dört santimetre. Çap dört santimetre ise dört artı dörtten karenin bir kenar uzunluğu sekiz santimetredir. Yarıçap da iki santimetre. Önce karenin alanını bulalım. sekiz çarpı sekizden altmış dört santimetre kare. Bir dairenin alanı pi çarpı r kareden üç çarpı ikinin karesi, buradan da on iki santimetre kare gelir. Ama dört tane daire olduğu için dört çarpı on ikiden dairelerin alanları toplamı kırk sekiz santimetre kare gelir. altmış dörtten kırk sekiz çıkartırsak sonucumuzu on altı santimetre kare olarak buluruz. Yukarıdaki şekilde O merkezli büyük daireden aynı merkezli küçük daire çıkartılmıştır. O A üç santimetre, A B dört santimetre olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Boyalı bölgenin alanını bulmak için büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkartmalıyız. Büyük dairenin alanı yarıçapı O B yani yedi santim. Pi çarpı R kare üç çarpı yedinin karesi üç çarpı kırk dokuzdan büyük dairenin alanını yüz kırk yedi santimetre kare olarak buluruz. Bir de küçük dairenin alanına bakalım. Küçük dairenin yarıçapı üç santimetre. Pi çarpı R kare üç çarpı üçün karesi üç çarpı dokuz, buradan da alanı yirmi yedi santimetre kare olarak buluruz. Boyalı bölgenin alanı için yüz kırk yediden yirmi yedi çıkartmalıyız. Sonucumuz yüz yirmi santimetre karedir. Yukarıdaki görselde O merkezli daireden K ve M merkezli eş iki daire kesilip çıkarılıyor. K M uzunluğu on dört santimetre olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Cevaplarınızı bekliyorum.